Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüce Rabbimiz Allah-u Teala sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine salat selam olsun. Muhterem kardeşlerim, Mekke döneminde iki dönem var. İşte bu dönemden birisi cahiliye dönemi dediğimiz bu dönemde insanların durumu şuydu. Putlara taparlardı. Ayrıca kız çocuklarını hor görürler, hakir görürler, diri diri onları topraklara gömerlerdi. Kur'an-ı Kerim'de Tekvir suresinde kız çocuklarına diyor Allah, neden diri diri topraklara gömüldüğü sorulduğu zaman ayet-i kerimede böyle geçiyor. İşte onların hesabı orada, onları gömenlere ağır hesap sorulacak. Şimdi onlar cahiliye döneminde bunu yaptılar. Peki şu andaki medeni dönem dediğimiz bu dönemde neler yapılıyor? Şu anda onlar yine hayata gelmelerine vesile olmuşlar. üç dört yıl yaşamışlar. Ama şu anda hastanelerimizde, hastanelerimizde gayri meşru şekilde doğan çocukları veya da meşru da olsa istenmeyen çocukları ne yapıyorlar? Daha dünyaya meydana gelmelerine fırsat vermeden anne karnına onlara mezar yapıyorlar. Kürtaj yoluyla çocuğu parça parça parçalara ayırarak onların dünyaya gelmelerine engel oluyorlar. Her ikisinin ne farkı var birbirinden? Biri doğduktan sonra öldürmüş, diğeri de daha doğmadan öldürmüş. İşte bakın burada bu olaylar olmuş, onların mezarı da burada. Hazreti Ömer'le ilgili akşam da bir mevzu anlatmıştım. Neydi o mevzu? Hazreti Ömer, hayatımda bir şey aklıma geldiğinde devamlı ağlarım. Ağladığı hadise şu, neymiş ağladığı hadise? Ben diyor cahiliye döneminde Müslüman olmadan önce üç beş yaşındaki kız çocuğumu çöle getirdim, kendi ellerimle kuyu, kuyuyu kazdım, kuyuya vurdum kazmadan yüzüme doğru kum zerrecikleri gelmiş, o kızcağız, o yavru, babacığım yüzünde tozlar var diyerek temizliyor. Yavru bilmiyor ki az sonra o kuyuya atılacak. Ve daha sonra merhametsizce, acımasızca, zalimane bir şekilde çocuğun üzerine kumları dolduruyor.
Ama daha sonra Hazreti Ömer diyor ki, bu olay ne zaman aklıma gelse devamlı sürekli ağlarım diyor. Neden sonra bunu söylüyor? Müslüman olduktan sonra bunu söylüyor. Bakın, Müslüman olduktan sonra bunu söylüyor. Peygamber Efendimizin de kız çocuklarıyla alakalı hadis-i şerif var. Kızlarını baş tacı yapmış Efendimiz. Bir ailenin iki veya üç tane kız çocuğu olup da onları büyüttüğü zaman, onları terbiye ettiği zaman, onları güzel evlendirdiği zaman biz diyor kıyamet gününde onlarla beraber böyle yan yana olacağız diyor. Kıyamet gününde onlarla beraber yan yana olacağız. Batı'da da kadınlara önem verilmiyordu. Ne diyorlardı? Kadının beyni var mı diye sorguluyorlardı. Kadının beyni var mı? Bir beyinsizler, beyni yok da siz nereden meydana geldiniz? Bakın siz nereden meydana geldiniz? Önce insan olarak bunu düşünmemiz lazım. İnsan olarak. Bir canlı varlık olarak düşünmemiz lazım. İslam'da böyle değil. İslam'da cennet anaların ayakları altındadır. El cennet tahta akdamül ümmehat buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Süt annesi bile geldiğinde Efendimiz hırkasını serer, o süt annesini o hırkanın üzerine oturtturur, o şekilde saygı gösterirdi. Hanımlar, bakın hanımlar bize Allah'ın birer emanetidir. Onları korumak, koruyup korumak, gözetlemek Allah'ın bize olan bir farzı, bir emridir. Şimdi burada bu olay gerçekleşmiş. Şubeyke mezarlığı. Mezarlığın adı Şubeyke mezarlığı. Şubeyke. İşte kız çocukları diri diri toprağa gömülmüş, gömülen yerin bir kısmı da burası. Ayrıca burada kim var? İslam'ın ilk şehidi Sümeyye annemiz var. Bu Mekkeli müşrikler Müslüman olduklarından dolayı onlara büyük işkence, büyük eziyetler yapmışlar. Ammar bin Yasir, Ammar Yasir ailesi, Yasir baba, Yasir baba, Sümeyye anne, Ammar da çocukları. Bu aileyi olduğu gibi şehit ettiler. Hatta dün de söylemiştim, ne dedik? Sümeyye annemizi iki koluna birer tane deveye bağlamışlar. Ayaklarına da bağlayarak acımasızca büyük bir işkence yapıp şehit etmişlerdi. Hatta Ammar Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah o kadar büyük işkence yaptılar ki Yasir de aynısını söylüyor. Ben kalbimle inandım ama o işkenceyi çekmemiş, çekmemek için Onlara inanmadığımı söyledim. Acaba bir vebali var mı demişti. Peygamber Efendimiz de bu konuda onların imanını gizlediklerinden dolayı kendilerine bir vebal olmadığını bizzat onlara anlattı. Bakın, İslam ve Kur'an bugünlere kolay gelmedi. Bunlar canlarıyla İslam olan hizmetlerini ödediler. Canlarıyla ödediler. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu buradaki şehitlerimize rahmet eylesin, makamları âli ve cennet olsun inşallah. Şimdi bakın bu çocuklar ayrıca Sümeyye annemiz ve Yasir. Bunlara da rahmet okuyoruz. Şimdi kısa bir duayla programımızı bitirmiş olalım inşallah.
Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin. Şu anda İslam'ın ilk şehitleri olan Ammar, Yasir ve Sümeyye annemizin mezarlığının başında bulunuyoruz. Bunlara gani gani rah- Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Mak- makamlarını cennet eylesin. Cennetteki mekanlarını daim eylesin.
Amin.
Diri diri gömülen yavrularımıza, kız çocuklarımıza rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin.
Amin.
Cümlemizi imandan, Kur'an'dan, Resulullah'ın yolundan ayırmasın.
Amin.
Resulullah'ın sünnet-i seniyesini yaşamayı, Kur'an ahlak üzere yaşamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin.
Amin.
Ve kâfi ehli iman ve ehli semervahları için, bu ana kadar gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ve bütün ölmüşlerimizin ruhu için, aziz şehitlerimizin ruhu için, hayırların fethi için, şerlerin defi için, Hazreti Habibullah Efendimizin de ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.